Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün elektrikli bisikletimizin akülerini değiştireceğiz. Üstündeki aküler yani tamamen bitmişti, artık ömrünü tamamlamıştı. O yüzden yeni bir akü aldım. 5 adet var. 20 amper 12 volt akülerimiz. Yiğit akü almayı tercih ettim. Çin malılar da vardı ama bu sefer de biraz yerli olsun dedim. Bir de N11'den üzerinden aldım. Yorumlar da bayağı bir iyiydi. Yorumlar hoşuma gitti. Yani herkes genellikle memnun kalmış. O yüzden ben de Yiğit akü aldım. Şöyle kutusunu açıyorum. Hepsinde şöyle garanti belgesi var. Ben de şu an yeni açıyorum. Yani evet, akülerin garanti belgeleri içinde birlikte geldi. Burada 4 adet var. Bir tane daha var. Akülerimiz. Şöyle vidalarını da koymuşlar içine. Bu iyi oldu. Şimdi ben bunu bir çıkartayım kutusundan. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi aküleri kutusundan çıkardım. Toplam 5 tane. Aküler Mart 2021 üretim tarihli. Satıcıya sorduğumda öyle demişti. Fakat ben kontrol etmedim. Açıkçası nasıl da bakılıyor o duruma bilmiyorum. O yüzden yeni olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim Yiğit akü. Tabii yani bu kısa dönem performans değerlendirmesi yapmak zor. Yani üstünden biraz zaman geçecek ki akünün kalitesi belli olacak. Ama hepsinin garanti belgesi var ve 2 yıl garantili. Yani bu aslında iyi bir garanti süresi. Şöyle toplam 5 tane. Şurada da korumaları falan var şöyle. Vidasını kendim takacağım. Evet, şimdi bunu motorumuza takmaya başlayabiliriz. Montaj aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, biz eski akülerimizi yerinden çıkardık. Bayağıdır üzerinde duruyordu. Ömrü bitmişti. O yüzden şişmeler falan olmuş. Yerinden çıkartırken de zorlandım. Hatta motoru yatırmak zorunda kaldım. Bir de alan dar olduğu için birbirine yapışmış aküler. O yüzden kaldırıp da çıkmadı. Siz akülerinizin ömrünün bittiğini düşünüyorsanız o yüzden çok bekletmeden de değiştirebilirsiniz. Şimdi yeni aküleri yerine yerleştireceğiz arkadaşlar.
All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me
Evet arkadaşlar, şimdi aküleri bağlarken önemli nokta şu. Artı ile eksiği birleştireceksiniz. Yani şöyle iki artıyı birbirine bağlamıyorsunuz. Şimdi şu motordan gelen artı kablosu, şu da eksi kablosu siyah şekilde. Oradan ayırt edebilirsiniz. Kırmızı olan da artı olur. Gerçi bunda bir kırmızı ibare yok çünkü aküleri sökerken şu başlığını sökmek zorunda kalmıştım. O yüzden. İlk başta arkadaşlar mantık şu. Şu artı kablosunu buna takacağım. Ondan sonra artı eksi, artı eksi, ondan sonra artı eksi, şu artı eksiyle de şunu birleştireceğim ve şu eksi kablosunu da şuradakine bağlayacağım ve işlem tamamlanmış olacak. Şu eksi kablosunu da şuradaki eksi kutbuna bağlayacağım akünün ve işlem tamamlanmış olacak. Baştan başlayalım.
sign. I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Evet arkadaşlar, bütün aküleri birbirine bağlamış bulunmaktayız. Şimdi motordan gelen şu kırmızıyı bağladık. Ondan sonra eksi artı, eksi artı. Ondan sonra şu eksiyi de şuradaki yine artıyla birleştirdik. Ondan sonra yine şu eksi artı ve en son kablomuzun şuradaki motorun, yani motora ait eksi kutbunu da son akümüzün eksi kısmına bağladık ve montaj işlemini tamamladık. Ondan sonra gördüğünüz gibi motora elektrik geldi. Şöyle gaz verince de teker dönüyor. Göster.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlem bu kadar basit. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.